Her geçen gün İngiltere'den farklı ülkelere estetik ameliyat olmak için gidenlerin sayısı artıyor. Daha uygun ücretler ödeyerek farklı operasyonlar için estetik ameliyat olan İngiliz vatandaşlarının hakları neler? İşler yolunda gitmediği takdirde yasal olarak neler yapabilirler? N H S'in kapısını çaldıklarında yardım talep edebilirler mi? Ya da tazminat hakları var mı? Tüm bu bilinmesi gerekenleri uzman isim Miya Solicitors'ın ortaklarından avukat Sefaret Yaman'a sorduk.
Miya Solicitors ortaklarından avukat Sefaret Yaman'la birlikteyiz efendim. Bu hafta estetik ameliyatları konuşacağız. Yurt dışında estetik ameliyat yaptırdığınızda haklarınız neler? Nelere dikkat etmelisiniz? Herhangi bir terslik durumunda ne yapmanız gerekiyor, değil mi? Özellikle sizin bununla ilgili bakmış olduğunuz herhalde birçok örnek dava da var sanırım Sefaret Hanım. Şimdi bu dönemde de yoğunluk mevcut. Özellikle Türkiye'ye de sanırım birçok e, konudan dolayı estetik ameliyata gidiyorlar. Sizden dinleyelim.
İngiltere açısından son dönemlerde revaçta olan yurt dışı ülkeleri arasında Polonya, Hırvatistan ve Türkiye gelmekte. Türkiye gözde olan ülkelerden bir tanesi. Hem işte ver-, verilen servisin finansal olarak daha uygun olması anlamında hem de daha kolay ve daha çabuk olması anlamında tercih edilen bir yer. Şimdi bu tür estetik ameliyatlarda ya da yurt dışındaki cerrahi operasyonlarda insanlar daha ucuz buldukları için, daha ekonomik buldukları için tercih ediyorlar ve çok da kolay bir şekilde yapabiliyorlar. Ama her zaman için problem bir yanlışın or- ortaya çıkması durumunda ya da bir hatanın, bir problemin ortaya çıkması durumunda ortaya çıkıyor. Her şeyden önce şunu bilmesi gerekiyor. Siz ameliyatı olduğunuz bir yerde eğer bir şey ters giderse, yolunda gitmezse ya da daha kötü bir sonuç ortaya çıkarsa ya da size yan-, yapılan müdahale yanlış sonuç verirse ya da yanlış olursa haklarınızı ancak o müdahaleyi olduğunuz yerde arayabilirsiniz, o ülkede arayabilirsiniz ve o ülkenin kanununa göre her şey işler. Ama eğer o ülkede yol yordam bilmiyorsanız, kimseyi tanımıyorsanız, haklarınızı arayabilecek bir durumunuz yoksa o zaman çok ciddi bir şekilde mağdur olma durumu söz konusu olabilir. Eğer kendinizi güvenceye almak istiyorsanız, yurt dışında yapacağınız estetik operasyona ilişkin kendinizi biraz garantiye almak istiyorsanız, en azından haklarınız, bir şeyin yanlış gitmesi durumunda haklarınızı güvenceye almak istiyorsanız, mümkünse eğer gideceğiniz hastanenin ya da kliniğin bir acentası buradaysa burada yapmanız gerekiyor. Çünkü anlaşmayı burada yaptığınız ya da ödemeyi burada İngiltere'de yaptığınız zaman haklarınızı İngiltere yasasına göre burada arayabilirsiniz. Örneğin diyelim ki Türkiye'deki bir klinikte örneğin dişleriniz için bir estetik, e, ameliyat olacaksınız. O kliniğin bir şube, şubesi burada. Gittiniz işte burada ilk muayenenizi oldunuz. İşte size hangi prosedürün uygulanması gerektiğini söylediler. İşte anlaşmayı burada, e, imzaladınız ya da sözlü olarak burada anlaştınız. Ödemeyi burada yaptınız. Size buradaki acenta ya da buradaki kişiler Türkiye'de nereye, nasıl gideceğinizi ve ne yapacağınızı söylediler, sizi yönlendirdiler.
Bu durumda bir şeyin yanlış gitmesi durumunda siz hakkınızı buradaki mahkemelerde ya da burada arayabilirsiniz. Ancak bize gelen sorunların ya da bize gelen müvekkillerin büyük çoğunluğunda böyle bir durum söz konusu değil. İnsanlar genellikle referans yoluyla ya da duyumlarıyla ya da internette yaptıkları araştırmalarla belli kliniklere gidiyorlar. Orada istedikleri cerrahi operasyonları olabiliyorlar. Yanlış giden bir şey olursa dönüşlerinde maalesef N H S hastaneleri acil bir durum ya da hayati bir durum söz konusu olmadığı sürece bir müdahalede bulunamıyor. Örneğin diye, diyelim ki gittiniz, dişlerinizi yaptırdınız. Ondan sonra bir şeyler ters gitti, enfeksiyon kaptınız. Sizin kaptığınız enfeksiyon sizin sağlığınızı tehdit edecek boyutta, ciddi bir boyutta olmadığı sürece normalde burada N H S'ten herhangi bir tedavi alamıyorsunuz. Ee, yine burada özel sektörde kendiniz almak ve bunun tedavisini kendiniz karşılamak durumundasınız. Son dönemlerde çok revaçta olan endüstri haline geldi. Sadece İskoçya'da mide küçültme ameliyatları için Türkiye'ye ayda altmış kişinin gittiği biliniyor. Sadece İs-, İskoçya'dan. Bu oranın büyüklüğü İskoçya'daki N H S hastanelerinin bu durumda olan kişilere yapacağı tedavinin gecikmesi ya da tedavinin mümkün olmamasından kaynaklı. Örneğin şu anda İskoçya'daki N H S hastaneleri haftada ancak dört kişiyi ameliyata alabiliyor. Ee, işte mide küçültme ameliyatı dediğimiz ameliyatlara ancak haftada dört kişi yapabiliyor. Mide küçültme ameliyatlarına ihtiyaç duyan insanların rakamlarına vurduğunuzda çok çok küçük bir oran. Çünkü oradaki insanların, orada yaşayan her yirmi beş insandan birinin böyle bir müdahaleye ihtiyacı olduğu düşünülüyor. Bu rakamları göz önüne aldığınızda ayda altmış kişinin Türkiye'ye gitmesi çok çok normal. Eminim ki çok başka ülkelere giden insanlar da vardır ama ortalamaya vurduğunuzda işte her iki ayda en az üç ya da dört kişinin döndükleri zaman, gittikleri ülkelerde bu oldukları operasyonlardan sonra döndükleri zaman neredeyse havaalanından direkt hastaneye gittikleri ve çok uzun süre bir tedavi almak durumunda kaldıkları söyleniyor.
Şimdi Sefaret Hanım, tabii hem yaptığımız haberlerde hem de e, birçok kişiden de biliyoruz ki artık sistemin burada N H S'te yaşanan krizden dolayı insanlar mağdur. Yani bir şekilde bir şeyler yaptırmak istiyorlar. İşte uygun olan ülkelere ya da e, kaliteli hizmet veren ülkelere gitmek istiyorlar. Özellikle şimdi saç ekimi, burun, diş, birçok aslında farklı konu var değil mi söyleyebileceğimiz? Özellikle yurt dışında böyle e, estetik ameliyat olmak isteyenler ya da burada halihazırda şikayetçi olup estetik ameliyat olmak isteyenlere ne olur?
Eğer bu ameliyatı ekonomik maliyetinden dolayı bir şekilde yurt dışında yapmak zorunda olduğunuzu hissediyorsanız en azından gideceğiniz kliniği çok iyi araştırmanız gerekiyor. Gideceğiniz kliniği ya da o klinikte size müdahale eden doktorun sigortasının olup olmadığını öğrenmeniz gerekiyor. Bunu sormanız gerekiyor ve bunun araştırmasını yapmanız gerekiyor. Eğer mümkünse gitmeden önce burada sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor ki herhangi bir şey yanlış gittiğinde burada bir şekilde onun önlemini alabilirsiniz.
Bu prosedürler sadece yurt dışında olduğu zaman sorun çıkarmıyor. Biliyorsunuz burada özel sektörde de, özel kliniklerde de olunduğu zaman sorun çıkarabiliyor. Aynı şey burası için de geçerli. Diyelim ki İngiltere'deki özel bir klinikte herhangi bir estetik ameliyat olmak istiyorsanız klinikte size müdahale eden doktora ya da kliniğe onların sigortasının olup olmadığını sormanız gerekiyor. Yani bunda çekinecek ya da utanacak herhangi bir şey yok. Bu sizin yasal olarak hakkınız. Çünkü bir şey yanlış gittiği zaman ya da istemediğiniz bir durum ortaya çıktığı zaman kendinizi güvenceye almak durumundasınız. Estetik müdahalelere ilişkin bir şeyin yanlış gitmesi durumunda maalesef buradaki N H S hastaneleri herhangi bir müdahalede bulunamıyor. Herhangi bir düzeltme durumunda bulunamıyor. Bu durumda müdahalede bulunabilmeleri için kişinin psikolojik olarak psikolojik sağlığının çok kötü bir duruma gelmesi, gelmiş olması gerekiyor. Bu noktada bir hayati tehlikesinin olması ihtimalinin olması gerekiyor ki N H S burada bu böylesi bir hastayı kabul etsin ve ona bedava bir tedavi verebilsin. Bunun için de ameliyatı yapmayı düşünüyorsanız ya da böyle bir düşünceniz varsa mutlaka ve mutlaka özel sigorta yaptırmanız gerekiyor ya da gittiğiniz kliniğin sigortasının olduğunu, olup olmadığını araştırmanız gerekiyor.